Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında sütlaç yapacağız. Malzemelerimiz bir litre günlük taze süt, bir bardak şeker, bir bardak pirinç, üzeri için tarçın. Bardaklarımız her zamanki gibi iki yüz milimlik. üç bardak da su kullanacağız. Şimdi ben pirinçlerimi yıkayayım, tekrar sizinle görüşürüz. Pirinçlerimi yıkadım. Şimdi suyumu ilave ediyorum. üç bardak su. Ocağımızın altını yakıyoruz. Pirinçlerimizi pişirmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Pirinçlerimiz suyunu çekti. Gördüğünüz gibi pirinçler de şişti. Şimdi üzerine bir litre sütümüzü ilave edeceğiz. bir litre beş bardak oluyor. Şimdi kaynamaya bırakacağız. beş dakika sonra da şekerini ilave edeceğiz. beş dakikadır bu şekilde sütlacımız kaynıyor. Şimdi de şekerini ilave edeceğim. Şekerini ilave ettikten en az on dakika, on beş dakika kısık ateşte pişirebiliriz. Şimdi altını kısıyorum. on on beş dakika kadar pişirmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sütlacımızın kıvamını on beş dakikadır ben kaynatıyorum. Şimdi de kaselerimi boşaltacağım. Ben paslanmaz kase kullanıyorum. Siz güveç kase de kullanabilirsiniz. Cam da kullanabilirsiniz. Fırınımı da beş dakika önce açtım. iki yüz dereceye getirdim. Ondan sonra üst kısmını açtım. Sadece üzerini kızartacağız. Üzeri kızardıktan sonra fırından alacağız. Ben tepsime bir bardak su da ilave ediyorum. Şimdi de fırına vereceğim. Üzeri kızarana kadar pişireceğim. Sütlaçlarımız fırından çıktı gördüğünüz gibi. Üzeri de nar gibi kızardı. altı kişilik yaptığım sütlaç. Sizler dilerseniz malzemeleri çoğaltabilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.